Kilis'in zevki bu. Motor zevki bambaşka Kilis'te.
Acaba yakıtı az diye mi kullanıyorlar? Nasıl?
Evet, yakıtı az arabaya göre. Hem de şey masrafsız. Bir de Kilis küçük yer olduğu için motoru daha avantajlı. Her yere gidip gelmeye. Zaten park sorunu var. Park sorunu var. Caddenin her yerinde arabadan gelsen nereye koyacaksın ki en azından motorunu itiş tepişi mi araya şeyde biliyorsun, koyabiliyorsun.
Motor sevdası çok olduğu için.
Yakıtı falan ucuz mu? Ona mı? Arabaya göre.
Aynen.
Zor olmuyor mu böyle motor?
Yok. Motorsuz daha zor oluyor. Yayan gitmek.
Motor ucuz olduğu için, bir de sokaklar küçük olduğu için, ulaşım kolay olduğu için.
Yani yakıtı az mı yakıyor motosiklet?
Yakıt az yakıyor arabaya. Mesafe yakın olduğu için motor kullanıyorlar. Benzinden tasarruf ediyor. Büyük araçlara nakliye vermek istemiyorlar.
Herhalde öğrenciler de okula kendileri bırakıyor.
Evet, öğrenci servisine vereceklerine benzin alıyorlar.
Teşekkür ederim.